Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle Uno oynuyoruz. Hadi bakalım başla abi. Şunu atayım. Beni engelliyorsun. Bir daha at. Bunu atayım. Yine sıra sende. Engellemedi arkadaşlar. Benden aldı sırayı. Şöyle bak göstereyim kartı. Bu. Bu kartı attı. Benden aldı sırayı. Kendisini aldı. Sen de sıraya kıymayacağım. Tamam. Ben sana ne atayım? Arkadaşlar bir sürü kartım var. Bunu size şurada göstereyim. Dizeyim de ilk önce. En güzel kartlar var bende. Var ya, abimi döverim ben, döverim. Onu ama gerçek hayatta değil, yumrukla değil. Uno da döverim. Yani Uno'yla dövmem ama yani bitiririm Uno da. Arkadaşlar bakın kartımı gösteriyorum, kartlarım. Şimdi hangisini atayım ben? İstediğimizi atabiliyoruz arkadaşlar bunda. Ben bir dörtlü çektirme mi atsam? Evet, dörtlü çektirme. <laughs> Şaka yaptım. Hadi kıyıyorum. At abi. Şundan atabilirsin. Tamam. Attı. Bu. Bu. Neyden atsam arkadaşlar? Şundan atayım. Engelleyeyim onu. Engelledim size. 4 tane çek. Hadi bakalım. Abim 4 tane çekti. Böyle olsun hatta. Arkadaşlar. Bakın ben bunu attım. Ben bunu attım. Abi. Sende sıra. Bak şundan atabilirsin. Tamam, ondan atayım. Atayım. Şu kameranın ayarını yapsam mı ya? Abi bak şuydu o. O şuydu. Heh. Şöyle mi? Neyse böyle olsun. Tamam abi attın mı? Tamam. Yine sende sıra. Şunun kamera bir ayarı bozuldu ya. Aa, ayarını yaparken atmış abim. Kıydı beni. Yani kıydı.
Olmayacak. Bana kart çektirmedi öyle. Kart. Hadi bakalım ben ne atayım? Bu kartlar çok. Ben kıyamadım ya ona. Sen de şunun ayarı bu bozulmuş ya. Heh. Heh, tamam. Abim iki tane çektirme attı. Tamam. Bir, iki, aldım. Sen de sıra abi. Hadi. Dur ayarını yapayım ben şunun ya. Gene bozuluyor. Tamam, kıyamadı. Ben de sana engelledim. Şimdi 4 tane kaldı. Senden aldım sırayı. Ben de sıra hop attım. Şunun ayarı mı bozulmuş ya? Abim atmış çoktan. Kıyamadı. Son kartım arkadaşlar. Bitti. Abi sen gidebilirsin. Tamam mı? Bye bye. Arkadaşlar. <coughs> Ben yendim. Baksanıza. Oha. Bakın. Gördünüz mü? Ben yendim. Bakın. Ne ya? Bu ne? Birisi miymiş burayı? Gözüküyor mu kamerada bilmiyorum ya. Bakın arkadaşlar. Kanamış sanki burası. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Aa. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yarın bir video atacağım. Beğenirseniz like atsın yani. Abonelere bastırın. Bastırın direkt bom bom. Ah.
Ben bu gözlüğü niye ters taktım? Olmayacak sanırım. Bu sefer düştü. Sonunda. Ben niyeyse gözlük taktım ya. Niyeyse gözlük taktım ben ya. Arkadaşlar like atmadıysanız atın. Atın. Evet atın. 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 Abanın, abanın. Abanın direkt. Abonelere, like'lara abanın. Pam pam pam. Hatta abone butonunu kırın. Kırın. Öyle bir sert basın ki hatta üyemiz olun, üyemiz. Katıl butonuna da tıklayın. Tabii anneniz izin veriyorsa, ben de küçüğüm. Ama abim öğretti shorts çekmeyi. Bunu da kendim öğrendim. Uzun video çekmeyi. Yani bilmiyordum yani. Arkadaşlar son kez diyorum ya, like'lara basmadıysanız basın. Yani like atmadıysanız da atın. Abone olun. Beğeni atın yani like. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.